Türkiye'deki Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenlerin sayısı kırk beş bin dokuz yüz altmış sekize yükseldi. Türkiye İçişleri Bakanı Soylu yaptığı bilgilendirmede Türkiye'de bulunan dört bin iki yüz altmış yedi Suriyelinin de bu sayıya dahil olduğunu söyledi. Soylu bugüne kadar enkazlarda, hastanelerde hayatını kaybeden vatandaşımızın, depremzedelerimizin sayısı kırk beş bin dokuz yüz altmış sekiz. Bunların içerisinde dört bin iki yüz altmış yedi Suriyeli kardeşimiz var ifadelerini kullandı. Verilen rakamların mevcuttan az gösterilmediğini de söyleyen Soylu, vefatların her birisinin tek başına bir hukukun parçası, bazılarının ise miras hukukunun parçası olduğunu açıkladı. Dolayısıyla vefat sayısının saklanmadığını, vefat sayısının az gösterilmesinin saklanamayacağını ifade etti. İçişleri Bakanı Soylu, bölgede bugüne kadar toplamda on üç bin yetmiş iki artçı sarsıntının meydana geldiğini kaydetti. Bunun çok olağan bir durum olmadığını ifade eden Soylu, bu da aslında depremin ard arda gelmesi kadar olağan dışı bir süreç. Bunu da beraber yaşıyoruz dedi. Toplam yirmi altı bin otuz iki enkazda arama kurtarma yapıldığını kaydeden Soylu şöyle devam etti. Bunun yanı sıra özellikle yirmi sekiz bin üç yüz enkaz var. Toplam alanda Hatay'da ise on iki bin iki yüz on sekiz enkaz var. altı bin sekiz yüzde yıkılacak bina var. Toplamda on dokuz bin kırk iki ağır hasarlı binanın dışında bina var.